Bir, kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jatlar çelik camlar filip Çaça bir şahin ile Kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünneye Şekilleri çok yerinde Altlarında var Porsche Yanaştık biz de son sesle Dik baktılar bize Camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan ipne Söylesene bize şey Tavuklar güldüler bize, baktılar halimize. Hava mı atıyorsunuz, botlu şahininizle. Bir anda girdim tribe, verdim sesi teyibe, Ara gazlayıp da vurdum drifte. Abattı egzozun sesi, illetti mahalleyi. Ve sonunda çıkıverdi, manitanın pederi. Hayırdır be gençler dedi, gecenin Arabadan ini verdim, babasına seslendim ben senin kızını sevdim, ona gönlümü verdim şimdi istiyorum kızı, o kalbimin hırsızı vermezsen eğer sen kaçırırım kızı. Zengin piçleri de oradan hemen atlayı verdi, lavuk poşesinden indi gösterdi hediyeyi pırlanta bir yüzük ile pahalı gelinliği peder gevşedi ve. Para mı tav etti seni? Hor görmesen bu genci bu genç elinde oynatır Senin gibilerini Söyle kızım gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda Elinde çantasıyla açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla Tanrı verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya Binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle? yokmuş meğerse ama şunu unutmayın Bu yürek yeter size Bak aldık biz yine Şahin'imizde Şimdi yine mi yapmaktayım illegal yarıştayım Yan veririm sokaklarda Polisten kaçmaktayım O biçim ses sesi sattım Çelik ahta poçattım Şahin'e binmeyenin alına koyayım Lay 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 lay